Şimdi şöyle denmiş, ölçüsü üç bin yüz yirmi derece olan açının esas ölçüsü istenmiş. Normalde üç yüz altmış derece çıkararak bunu sıfır derece ile üç yüz altmış derece arasındaki bir açıya dönüştürüyorduk. Normal şartlarda üç yüz altmış derece çıkararak bu aralığa getirmeye çalışıyorduk. Yani üç yüz altmıştan küçük bir açıya dönüştürmeye çalışıyorduk. Ama açı çok büyük olduğu için böyle çıkarma işlemleriyle sonuç elde etmemiz çok zor. Bu nedenle bölme işlemi uygulamalıyız. Yani üç bin yüz yirmi dereceyi üç yüz altmış dereceye bölebiliriz. Şimdi üç yüz on ikide üç yüz altmış kaç kere var ona bakmalıyız. üç yüz on ikide yok, üç bin yüz yirmide kaç kez olduğuna bakmalıyız. Eğer on kez olsaydı üç bin altı yüz olurdu. Şöyle onla çarparsak daha düşük olduğuna göre bir üç yüz altmış çıkarsak e, mesela dokuz kez olsa olmayacak, muhtemelen sekiz kez vardır. Yani üç bin yüz yirmide üç yüz altmış sekiz kez olacaktır. Çarpalım sekizde. sıfırı çarpınca sıfır, altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört diyelim. üç kere sekiz yirmi dört, dört de burada yirmi sekiz olacak. Şunu da sileyim. Şimdi çıkarma işlemimizi yapalım. E, sıfırdan sıfır çıkınca sıfır, on ikiden sekiz çıkınca e, dört olacak. Burası sıfır oldu. Biz yan tarafta çıkarma işlemi yapmamız için almamız gerekiyordu. Buradan yine bir sayı alırsak sağ taraftan burası sıfır olmuştu. on olacak. ondan sekiz çıkarırsak iki kalır. Burada da iki kaldığı için çıkarınca e, sıfır olacak. Yani bizim e, altı yanlış mı çıkardım? E, sıfır neresi? Yanlış mı çıkardık? sıfırdan çıkardık sıfır. E, on ikiden sekiz çıkardım dört. Burası efendim? Neyse ben bir daha çıkarayım. E, burası on, iki. E, bir yanlışlık yok. Şimdi şöyle ele alabiliriz. Aslında biz bu bölme işlemini şöyle yorumlayabiliriz. üç bin yüz yirmi dereceden sekiz kez üç yüz altmış derece çıkarılmış. sekiz defa üç yüz altmış derece çıkarılmış. Geriye de iki yüz kırk derece kalmış. Geriye kalan açı, yani şuradaki açı bizim açımızın esas ölçüsü oluyor. Yani bizim esas ölçümüz Evet, şimdi ders koptu, yeniden bağlandı. Evet, sesim geliyor mu arkadaşlar? Şimdi, şimdi devam edelim. Biz bölme işlemi yaptık. Normal bildiğimiz bölme işlemi. Bölme işlemini şöyle yorumlayabiliriz. üç bin yüz yirmi dereceden sekiz kez üç yüz altmış derece çıkardığımız zaman geriye iki yüz kırk derece kalıyormuş. Bu da şu demek. üç bin yüz yirmi derece iki yüz kırk dereceye eşittir. Yani, yani sayısal olarak ikisi birbirine eşit değil ama bu açılar aynı açılardır. Biz bunları eşit olarak kabul edebiliriz. Birim çemberde aynı noktaya karşılık gelirler. Şuradaki açı, yani iki yüz kırk derecelik açı sıfır ile üç yüz altmışın arasında olduğu için. Evet, ders yine koptu. Evet, sesim geliyor mu arkadaşlar? Şimdi devam edelim. üç bin yüz yirmi derece iki yüz kırk dereceye eşit olacak. İki açı birbirine eşittir. Yalnız şunu istemiyor bizden. Derece olarak istemiyor esas ölçüsünü. Radyan olarak istiyor. Efendim? Radyan. Şu an görünmüyor mu ekran? Evet. Evet, ekran görünüyor mu şu an? Evet, sesim geliyor mu? Şimdi ekran görünüyor mu arkadaşlar? Şimdi biz şunu arıyorduk. üç bin yüz yirmi derecenin esas ölçüsünün, ki esas ölçüsü iki yüz kırk derecedir, radyan cinsinden değerini arıyoruz. Yani iki yüz kırk dereceyi radyana dönüştürmeliyiz. Radyana dönüştürürken kullandığımız bir formül vardı. Derece bölü yüz seksen.
Eşittir radyan bölü pi şeklindeydi bu formülde. Bizim derece değerimiz iki yüz kırk. Yani şuradaki D'nin yerine iki yüz kırk yazacağız. Tabii amacımız R'yi yani radyan cinsinden değerini bulmak. Bunun için de pi'yi derecenin yanına doğru aktarabiliriz şöyle.
Ekran
Tamam.
Geldi.
Evet, sürekli düşüyor maalesef şey. Bağlantı kopuyor sürekli. Devam edebildiğimiz kadar devam edelim. Şimdi biz radyan cinsinden değerini bulacaktık. Formülümüz şuydu. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Derece cinsinden değeri iki yüz kırk. Yerine yazdım bunu. Buradaki pi'yi de iki yüz kırkın yanına doğru aktarabiliriz. Yani şöyle devam ederiz işlemimize. iki yüz kırk pi bölü yüz seksen eşittir radyan. Şimdi sadeleştirme işlemlerini yapalım. Sıfırlar sadeleşecek. yirmi dört ve on sekiz de sadeleştiririz. Her ikisi de altıya bölünür. altıya bölersek burası üç yapar. altıya bölersek yukarıda da dört kalır. Yani bizim açımızın radyan cinsinden değeri dört pi bölü üç olur. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Hocam ilk son çözdüğümüz soruda iki yüz kırkı bulduk.
Şimdi iki yüz kırkı bulduktan sonra şunu sileyim, baştan alalım. Şimdi biz daha önce radyan ve derece arasında bir takım dönüştürme işlemleri yapmıştık. Radyanı ve
Hocam direkt baştan alsanız.
Şimdi baştan şunu yaptık aslında. Biz üç bin yüz yirmi dereceyi sıfır üç yüz altmış arasına getirebilmek için.
Şimdi şunu yapmıştık biz. üç bin yüz yirmiyi üç yüz altmışa bölmüştük. Burada elde ettiğimiz kalan bizim açımızın esas ölçüsü olur. Yani üç bin yüz yirminin esas ölçüsü iki yüz kırk derecedir. Bölme işlemiyle bunu yapabiliriz. Şimdi bunu radyana dönüştüreceğiz. Radyana dönüştürmek için bir formülümüz vardı bizim. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi şeklindeydi. Derece cinsinden değeri iki yüz kırk olduğu için D'nin yerine iki yüz kırkı yazıyorum buraya. Amacımız R'yi, yani radyan cinsinden değerini bulmak. Bu nedenle de pi'yi iki yüz kırkın yanına gönderiyorum. Burada da R yalnız kalacak. Yani şurada R yalnız kalmış oldu. Radyan cinsinden değeri eşittir iki yüz kırk yanına pi göndermiştik biz. iki yüz kırk pi bölü yüz seksen olacak. Şimdi sadeleştirme işlemleri yaparız. Sıfırlar sadeleşir. yirmi dört ve on sekizi de altıya böleriz. yirmi dört e, altıya bölünürse dört olur. on sekiz altıya bölünürse üç olur. Yani bizim açımızın radyan cinsinden değeri dört pi bölü üç olur. Şimdi bunu geçelim, hemen farklı bir örnek bakalım.
Hocam sesler
Şu an, evet, şu an geliyor mu? Kesik mi geliyor?
şu an biraz
Yani bunlar olacak maalesef. Şimdi bir de evet, ekran görünüyor mu? Şimdi bir de bu problemimize bakalım. Daha önce hiç negatif açılarla karşılaşmamıştık. Eksi iki bin yirmi derecelik açının esas ölçüsü isteniyor. Şimdi normal şartlarda açımız negatifse biz bunun üzerine üç yüz altmış eklemeliyiz. üç yüz altmış ekleyerek esas ölçüsünü buluyoruz. Tabii yine radyan cinsinden istenmiş. Öncelikle esas ölçüsünü derece cinsinden buluruz. Yani açımızı sıfır derece ile üç yüz altmış derece arasına getiririz. Ondan sonra radyana dönüştürebiliriz. Şimdi üzerine üç yüz altmış ekleyeceğiz ama birçok kez eklememiz gerekir. Bunu şöyle yapabiliriz. Böyle tek tek üç yüz altmış ekleyerek yapmak çok uzun zaman alabilir.
Kaç tane eklersek pozitif olacağını tahmin edebiliyorsak o kadar ekleyebiliriz. Yani sadece üç yüz altmış değil, üç yüz altmışın katlarını da ekleyebiliriz. Mesela istersek üç yüz altmışın on katı olan üç bin altı yüzü ekleyebiliriz. üç bin altı yüzü ekleriz. Yine pozitif bir açı olur. Mesela üç bin altı yüzü eklesek bakalım ne olacak? bin beş yüz seksen olur mesela. Pozitif bir açıya dönüşür. Sonra bunu üç yüz altmışa bölerek de bulabiliriz istersek. Böyle bir yaklaşım da takip edebiliriz. Veya daha hassas bir şekilde de hareket edebiliriz. üç yüz altmışın on katını değil de burayı pozitif yapacak, kalan açıyı da şu araya düşürecek şekilde bir. Şimdi devam edelim. Şunu demek istiyorum. Üzerine üç yüz altmışın katlarını ekleyebiliriz. Öyle çok büyük olsa da pozitif bir sayıya dönüşse, mesela bin beş yüz seksen gibi, biz onu bölerek tekrar esas ölçüye dönüştürebiliriz. Ama iki iş yapmak istemiyorsak en doğru yaklaşımımız hem bunu pozitif yapacak hem de şu aralığa düşmesini sağlayacak. Yani öyle çok büyük bir açıya dönüşmesini engelleyecek şekilde bir sayı eklemek olmalı. Mesela biz üç yüz altmışı üç ile çarpsak, üç yüz altmışı üç ile çarpsak bu bin
Hocam altıyla çarpınca değil mi?
altı ile de altı ile çarpacağız aslında da bin seksen yapar. Eğer biz iki katı olan altı ile çarpsak iki bin yüz altmış yapar. Ve burayı hem pozitif yapmış olur, hem pozitif yapmış olur, hem de istediğimiz aralığa düşürmüş oluruz. Bu nedenle üç yüz altmışın altı katını e, üç yüz altmış altı ile çarpsak, altı katını eklesek bu iki bin yüz altmış derece yapar. üç yüz altmışın altı katını eklersek biz buradaki eksi olan açıya iki bin yüz altmış derece eksi iki bin yirmi derece olacaktır üzerine eklediğimiz için. İkisini birbirinden çıkarırsak geriye kalan açı da yüz kırk derece olur.
yüz kırk değil mi? iki bin yüz altmış, iki bin. Evet, yüz kırk derece olur. yüz kırk derece sıfır derece ile üç yüz altmış derece arasında olduğu için bizim açımızın esas ölçüsü olur. Ama bizden istenen radyan cinsinden değeri. Yani bunu bir de radyana dönüştürmemiz gerekiyor. Formülümüz şöyleydi. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi şeklindeydi. Derecenin yerine yüz kırk yazıyorum. yüz kırk bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Şunları sadeleştiririz. Sonra on dördü ikiye böleriz yedi. on sekizi ikiye böleriz dokuz. Buradaki pi'yi de yedinin yanına doğru yollarsak bizim radyan cinsinden değerimiz açımızın yedi pi bölü yedi pi bölü dokuz olur. Esas ölçümüz bu olacak radyan cinsinden. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?
Yok hocam, kolaymış zaten ya.
Şimdi,
Ben çıkayım girelim de.
şimdi bunu geçiyorum. Biraz da radyan cinsinden bakalım. Bir tane daha sorumuz vardı. Şu. Burada da benzer yaklaşım takip edeceğiz. Eksi yirmi iki bin iki yüz yirmi derecelik bir açı. Esas, esas ölçüsü isteniyor. Biz üç yüz altmışın katlarını ekleyerek artık bunu pozitif yapacak şekilde bir katını ekleyerek işlemimizi yapabiliriz. Şimdi radyan türündeki açılara bakalım. Radyanda da şöyle bir yaklaşım takip edeceğiz. Derecede üç yüz altmış derece çıkarıyorduk. Eğer sıfır üç yüz altmış arasında değilse ya da ekliyorduk. Radyanda da bizim açımız esas ölçü diyebilmemiz için açımıza sıfır iki pi arasında olmak zorunda. Eğer sıfır iki pi arasındaysa biz o açıya e, esas ölçü diyoruz. Eğer bu aralıkta değilse de iki pi ekleyip çıkarma yaklaşımı takip edeceğiz. Aynı derecede olduğu gibi. Şimdi bizim açımız on yedi pi. Esas ölçü diyemeyiz biz buna. sıfır iki pi aralığında değil. O halde biz on yedi pi'den iki pi'nin kendisini ya da katlarını çıkarmalıyız. Bu aralığa düşene kadar. Şimdi on yedi pi'den şöyle iki pi eksi iki pi bu şekilde tek tek çıkarmaya gerek yok. Bu şekilde çıkarmak yerine istediğimiz aralığa düşmesini sağlayan iki pi'nin katlarını da çıkarabiliriz. Eğer biz iki pi'nin sekiz katını çıkarırız. Evet.
Direkt on yediyi ikiye bölsek.
Bölelim. Şöyle mi? on yedi pi bölü iki.
Evet.
Niçin bölüyoruz?
E, bö- Hocam şey Kalanı bulmak için.
Ha, iki pi'ye şunu yapabiliriz. on yediyi ikiye bölebiliriz. Şöyle yapabiliriz. Aynı e, e, aynı derecede olduğu gibi bu işlemi yapabiliriz. Mesela on yedi pi'yi iki pi'ye ya da pi'ler değişmeyecek nihayetinde. on yediyi ikiye bölebiliriz. sekiz kez olacak. iki kere sekiz on altı çıkarırız. bir olur. bir kaldığı için bizim esas ölçümüz bir pi ya da pi olur. Böyle diyebiliriz. Esas ölçümüz pi olacak. Veya aynı derecede yaptığımız gibi şöyle bir yaklaşımda takip edebiliriz. iki pi'nin katlarını da çıkarabiliriz. Eğer biz iki pi'nin sekiz katını yani on altı pi'yi çıkarırsak on altı pi'yi on yedi pi'den on yedi pi eksi on altı pi eşittir pi olacaktır bizim esas ölçümüz. Evet, var mı anlaşılma?
Soruyu YouTube'dan da paylaşabilirsiniz.
Evet, pay evet paylaşacağım oradan da. Şimdi geçiyorum bunu. Başka bir örnek bakalım. Şimdi eksi beş pi radyanlık açının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakayım seçeneklere. Seçenekler yine radyanlı. Radyan cinsinden isteniyor. Yapacağımız şey aynı. sıfır iki pi aralığında olmadığı için bu aralığa getirmeye çalışmak. Şimdi iki pi'nin katlarını ekleyebiliriz. Burası eksi beş pi. altı pi ekleyebiliriz mesela. Eksi beş pi, iki pi'nin üç katı olan altı pi'yi ekleyebiliriz. Eğer altı pi eklersek sonucumuz pi olacak. Yani buradaki açının esas ölçüsü de pi olur. Evet, var mı anlaşılmayan nokta? Evet, geçiyorum başka bir örnek bakalım. Eksi altı pi radyanlık açının esas ölçüsü istenmiş. Yine aynı yaklaşımı takip edeceğiz. sıfır iki pi aralığında değil bizim açımız. Bu aralıkta değil. Bu aralıkta olmadığı için iki pi'nin katlarını ekleyeceğiz ya da çıkaracağız. Şunu yapabiliriz. Eksi altı pi'nin üzerine iki pi'nin üç katını, iki pi'nin üç katını yani altı pi'yi ekleyebiliriz. iki pi'nin katlarını ekleyeceğiz ya da çıkaracağız duruma göre. Bizim sonucumuz sıfır olur. Yani buradaki açının esas ölçüsü de sıfır radyandır. Evet, var mı anlaşılmayan nokta?
Hocam pi de ekleyemez miyiz?
sekiz pi ekleyebiliriz. Eğer sekiz pi ekleseydik şöyle olacaktı. Eksi altı pi e, artı sekiz pi bizim sonucumuz iki pi olur. Ama iki pi bu aralığın içinde değil. Yani şurada açık parantez olduğu için iki pi dahil değil buraya. iki pi esas ölçü olmayacak. Bundan yine bir iki pi daha çıkarabiliriz ama sonra bizim esas ölçümüz yine sıfır olur. Şimdi geçiyorum başka bir örnek bakalım. Şu örneğe bakalım. Şimdi kesirli örnekler.
dokuz pi bölü ikinin esas ölçüsü isteniyor. Şimdi bunun özel bir yöntemi var. Biz o yöntemi kullanarak esas ölçüyü hesaplayabiliriz. Bölme kullanarak hesaplanan bir teknik. Ama ona geçmeden önce en basit yaklaşımı yaklaşımla şöyle hareket edebiliriz. Bir kere dokuz bölü iki dediğimiz şey aslında dört buçuktur. Burada gördüğümüz ifade aslında dört buçuk pi. Biz istersek bundan iki pi'nin katlarını çıkarabiliriz. iki pi'den büyük olduğu için iki pi'nin iki katını yani dört pi'yi çıkarırsak bundan bizim buradaki açımız sıfır nokta beş pi olur. Ki sıfır nokta beş dediğimiz şey aslında yarım, yani bir bölü ikidir. Başka bir deyişle pi bölü iki olur buradaki açının esas ölçüsü. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Şimdi bu şekilde yapabiliriz temel mantık olarak ama her zaman uygulaması kolay değil bunun. Paydası iki olduğu için biz uygulayabildik ama bunun paydası karmaşık bir şey de olabilirdi. Mesela diyelim ki on dokuz pi bölü yedi de olabilirdi. Bölme işlemi kolay olmayabilirdi. Kolay olmadığı zaman, yani küsuratlı sonuçlar ortaya çıktığı zaman burada gösterdiğim tekniği uygulamak mümkün olmayacak. Eğer böyle bir durum söz konusu olursa, karmaşık yapılı ifadelerle karşılaşırsak mesela buradaki gibi şöyle bir teknik uygulayacağız. Biz ifademizin kesir şeklindeyse zaten bunu uygulayacağız. Kesir şeklindeyse paydasının iki katına bölüp kalanını alacağız. Yani şurayı siliyorum. Şunu siliyorum. Esas ölçümüz bu soruda pi bölü iki şeklinde çıkmıştı. Uygulayacağımız teknik şu. Biz dokuzu paydası iki, ikinin iki katı olan dört sayısına böleceğiz. Elde ettiğimiz kalanı da esas ölçünün pay kısmına yazacağız. Eğer buradaki gibi bir e, ifadenin esas ölçüsü isteniyorsa bunun esas ölçüsü yine bir kesir şeklinde ortaya çıkar. Payda kısmına yine aynı şekilde iki yazacağız. Esas ölçüsünü bulurken bunun esas ölçüsünü paydası iki olur. Pay kısmına yine pi'de yer alacak zaten burada. Şuraya getireceğimiz sayıyı bulmak için payı paydanın iki katına böleceğiz. Elde ettiğimiz kalanı da buraya yazacağız. Temel tekniğimiz bu olacak. Böyle kesir şeklindeki e, Evet, ekran görünüyor mu? Şimdi tekniğimiz şu. Uygulayacağımız teknik şu. En baştan alıyorum. Bunu siliyorum. En baştan ifade edeyim. Bir kere kesir şeklinde bir ifadenin esas ölçüsü isteniyorsa esas ölçü yine kesir şeklinde ortaya çıkar. Asıl açının paydasıyla bizim esas ölçümüzün paydası aynı olur. Bu ikisi aynı olacak. Pay kısmında her zaman pi sayısı yer alacak zaten radyan cinsinden açılar için. Bir de bu pi'nin yanına bir tane sayı gelecek. Buraya gelen sayıyı bulmak için payı paydanın iki katına böleceğiz. Yani dokuzu ikinin iki katı dörde böleceğiz. dokuzda dört iki kez vardır. iki kere dört sekiz çıkarız. Kalan bir olur. Buraya bir getireceğiz. Yani bizim esas ölçümüz bir pi bölü iki. Başka bir deyişle pi bölü iki olacak. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta? Şimdi başka örneklerimize bakalım. Şimdi şöyle bir soru sorulmuş. otuz üç pi bölü dört radyanlık açının esas ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi önce esas ölçüyü bulacağız. Esas ölçü radyan cinsinden şöyle bulunabilir. Bir kere bunun esas ölçüsü kesir şeklinde olacak. Paydasında da kesinlikle dört olur. Pay kısmında da zaten pi bulunmak zorunda. Bu pi'nin önüne katsayı olarak gelecek sayıyı otuz üçü sekize bölerek bulacağız. otuz üçü dördün iki katına bölerek bulacağız. Yani otuz üç bölü sekizin kalanı olacak. Şimdi otuz üç ile sekiz dört kez vardır. dört çarpı sekiz otuz iki yapar, çıkarıyorum. Kalan bir. Bu biri şuraya getireceğiz. Burası bir pi olacak. Yani bir pi bölü dört başka bir deyişle pi bölü dört olacak bizim esas ölçümüz.